Kariyerden sağlığa, ilişkilerden finansal hedeflere kadar gelecek planlarını görselleştirmeyi amaçlayan Vision Board, yeni seneye hazırlanmak isteyenlerin ilgi odağı haline geldi. Unutkanlık, isimler, anahtarlar. Peki bu sadece dalgınlık mı yoksa daha fazlası mı? Son dönemde artan gıda zehirlenmeleri için uzmanlar uyarıyor. Günlük hayattaki bazı alışkanlıklar beyin sağlığını sessizce tehdit ediyor. Uzmanlar çoklu görev yapma alışkanlığının da odaklanma sorunlarına yol açtığını belirtiyor. Anne babaların en büyük endişelerinden biri çocuklarda boy kısalığı. Dünya genelinde her dört çocuktan biri, Türkiye'de ise yaklaşık yüzde onu bu sorunla karşı karşıya. Beslenme ve güzellik az sonra Argi T V'de. iki bin yirmi altı yılı hedefleri için yeni bir yöntem öne çıkıyor. Kariyerden sağlığa, ilişkilerden finansal hedeflere kadar gelecek planlarını görselleştirmeyi amaçlayan Vision Board, yeni seneye hazırlanmak isteyenlerin ilgi odağı haline geldi. Uzmanlara göre Vision Board, hedeflerin her gün göz önünde tutulmasını sağlayarak odaklanmayı artırıyor. Motivasyonu güçlendiriyor ve bilinçaltına net mesajlar verilmesine yardımcı oluyor. Vision Board hazırlamak isteyenler karton pano veya dijital platformlar üzerinden kariyer, sağlık, ilişkiler ve yaşam tarzı hedeflerini görsellerle bir araya getiriyor. Uzmanlar Vision Board'un yalnızca bir hayal listesi değil, hedefleri eyleme dönüştüren görsel bir rehber olduğunu vurguluyor. Unutkanlık, isimler, anahtarlar. Peki bu sadece dalgınlık mı yoksa daha fazlası mı? Dünya hızla yaşlanıyor ve uzmanlara göre demans ve Alzheimer artık küresel bir halk sağlığı sorunu.
Aslında bunların üçü de dördü de çok önemli şeyler. Çünkü vücudu yapma ya da yıkmaya dengesi vardır. Hani vücudun, beyin dahil bütün vücudun yapım yapım yıkım dengesi vardır. Yıkım dengesini uzun süre hani ağır halde tutarsanız, sürekli yıkıma girerse vücut, uzun süreli hastalıklar, alerji neyse, e, yaşlanmaya, Alzheimer'a, demansa hepsine öncül olur. Çünkü beyin uzun süre yıkım aşamasında kaldığında kendi fonksiyonlarını yavaşlatır. Uykusuzluk buna sebep olur, kötü beslenme buna sebep olur, obezite buna sebep olur. Fiziksel aktivite, fiziksel egzersizin azlığı, yani sedanter yaşam dediğimiz işler buna sebep olur. Bu saydığınız, az önce saydığınız sebeplerin hepsi de çok önemli şeylerdir. Hepsi düzenlendiğinde daha sağlıklı, daha uzun yaş alacağımız bilinir.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre iki bin yirmi bir yılında dünyada elli yedi milyon kişi demansla yaşıyor. Her yıl bu sayıya on milyon yeni hasta ekleniyor. Vakaların büyük bir bölümünü ise Alzheimer oluşturuyor.
E, sitikolin, e, esasen şu anda en azından tedaviye destek ürünü. O yüzden de çok ağır vakalarda artık son dönem dediğimiz bilişsel fonksiyonun iyice yavaşladığı, e, ağır Alzheimer vakalarında tek başına tedavide yeterli değil. E, ama daha hafif yeni başlangıçlarda yapılan bütün çalışmalar pozitif yönde, yani iyi desteklediği, şikayetleri gerilettiğini gösteriyor. Ama ağır vakalarda, e, tek başına buna umut bağlamak çok doğru olmaz.
Ancak uzmanlar umutlu. Bilimsel veriler demans vakalarının yaklaşık yüzde kırkının değiştirilebilir risk faktörleriyle ilişkili olduğunu gösteriyor. Dışarıda yemek pratik, hızlı ama riskli. Son dönemde artan gıda zehirlenmeleri için uzmanlar uyarıyor. Hızlanan yaşam temposu dışarıda yemek yemeyi hayatın vazgeçilmez bir parçası haline getirdi. Ancak uzmanlara göre restoran, kafe ve seyyar satıcılarda tüketilen bazı gıdalar gıda zehirlenmesi riskini de beraberinde getiriyor.
Dışarıda yemek kaynaklı gıda zehirlenmelerinde en sık karşılaşılan ihmal hangisi?
Aslında çok fazla ihmal edilen koşul var. İşte denetim koşulları, hijyen koşulları ihmal ediliyor. Bunların önüne geçmek için de yeteri kadar denetim yapılmalı ve tabii ki dikkatli olunmalı.
Gıda zehirlenmesi bakteri, virüs veya toksinlerle kirlenmiş yiyeceklerin tüketilmesiyle ortaya çıkıyor. Yetersiz hijyen, uygun olmayan saklama koşulları ve özellikle yaz aylarında soğuk zincirin kırılması riskin artmasına neden oluyor.
En riskli gıdalar listesinde yer alan ürünler tamamen mi kaçınılmalı yoksa güvenli tüketmenin de net bir yolu var mı?
Var. Daha sık denetimden geçti, geçen ürünler, yani böyle açık satılan ürünler yerine denetimden geçen, paketlenmiş, arkasında etiketini okuyabildiğiniz güvenilir ürünleri almanız, artık markalaşmış ürünleri almanız sizin için daha iyi olacaktır.
En riskli gıdalar az pişmiş et ve tavuk kabuklu deniz ürünleri, kremalı ve yumurtalı yiyecekler. Günlük hayattaki bazı alışkanlıklar beyin sağlığını sessizce tehdit ediyor. Beyin vücudun kumanda merkezi. Ancak modern yaşam tarzı uykusuzluk, hareketsizlik ve stres gibi faktörlerle bilişsel fonksiyonları olumsuz etkiliyor.
Günlük hayatta normal kabul edilen hangi alışkanlıklar beynin sağlığı için en büyük ve en sinsi riski oluşturuyor?
E, bir kere uyku düzensizliği, geç uyuma bunlardan birisi. Sedanter yaşam, yani fiziksel egzersiz azlığı, işte, işte arabayla işe gidip bütün gün oturup sonra arabayla eve dönme gibi. Bunların hepsi uzun vadede beyin açısından, beyin fonksiyonu açısından çok sakıncalı şeyler.
Nöroloji uzmanlarına göre yetersiz uyku, aşırı şekerli ve işlenmiş gıda tüketimi, hareketsiz yaşam, beyin yaşlanmasını hızlandıran en önemli nedenler arasında.
Uyku, beslenme ve hareket bozulduğunda bilişsel gerileme daha hızlı başlıyor.
Bunların hepsi etkiler. Ee, bunları bilişsel gerilemeyi yavaşlatmak için beyni yapım aşamasında tutmak lazım. O metabolizma dengesinde. Onun için hem düzenli uyku gerekir, hem düzenli beslenme gerekir. Günümüz o batı diyeti, e, işlenmiş ya da ultra işlenmiş gıdalardan uzak durmak gerekir. Fiziksel aktiviteyi de kesinlikle yapmak şart. E, fiziksel aktivite vücudu yapım aşamasına sürükler. Ama burada bir şeyin ayrımını yapmak lazım. Profesyonel sporcular gibi ağır fiziksel aktiviteden kastetmiyorum. Hafif, kişiyi yormayacak kendi çapında fiziksel aktivite her zaman ortalama yaşam beklentisini uzatır ve de yaşam kalitesini artırır sağlık durumunu.
Bir diğer risk ise yalnızlık ve kronik stres. Sosyal izolasyon ve uzun süreli stres, hafıza ve öğrenmeden sorumlu beyin bölgelerini olumsuz etkiliyor. Uzmanlar çoklu görev yapma alışkanlığının da odaklanma sorunlarına yol açtığını belirtiyor.
Sosyal izolasyon ve kronik stresin beyin üzerindeki etkileri geri döndürülebilir mi yoksa kalıcı hasar riski var mı?
Uzun süreli yaşandığında kalıcı hasar riski yüksektir. Yani daha doğrusu geri dönmez, dönse bile kısıtlı bir geri dönüm yapar. Çünkü uzun süre kortizol yani stres hormonu etkisinde kaldığında beyin kendi kendine e, gerilemeye başlıyor. Pruning dediğimiz bir olay var. Beyinde hücreler arası sinapslar var. Bu sinapslar yavaş yavaş budanıyorlar. E, kullanmadığı hücreleri yavaş yavaş işlevsiz hale getiriyor. Bu iş daha sonradan çok kolay onarılabilecek bir şey değil.
Anne babaların en büyük endişelerinden biri çocuklarda boy kısalığı. Uzmanlara göre çocuklarda boy kısalığı günümüzde giderek daha fazla aileyi etkiliyor. Dünya genelinde her dört çocuktan biri, Türkiye'de ise yaklaşık yüzde onu bu sorunla karşı karşıya.
Çocuğumun boyu uzayacak mı? Bütün anne babanın en büyük böyle üzerine düşündükleri, tartıştıkları, arayış içerisinde oldukları bir konu. Tabii burada önemli olan şu, ya kısa boylu çocuk hasta olmayabilir, uzun boylu çocuk hasta olabilir. Tam tersini söylemek de mümkün. O zaman bunlar arasındaki farkı nasıl anlayacağız? Hangisi doğru, neler yapmamız gerekir? Ya öncelikle doktorun tabii çocuğu takip etmesi ve e, o çocukla ilgili gerekli tetkikleri yapabilmesi, yani bir kontrolünün olması gerekir. Düzenli aralıklarla bir çocuğun büyüme gelişmesinin kontrol edilmesi gerekir.
Çocuk sağlığı uzmanları büyüme geriliğinin yalnızca genetik faktörlerle açıklanamayacağını vurguluyor. Beslenme yetersizlikleri, düzensiz uyku, hareketsiz yaşam ve çevresel koşullarda boy uzamasında belirleyici rol oynuyor.
Burada en çok üzerine durulan üç şey var biliyorsunuz ki genetik. Genetik dediğimiz şey aslında e, insanların ne kadar boy olacağını, ne kadar uzayacağını, ne kadar sağlıklı olacağını, kanser olup olmayacağını belirleyen bir etken. Bunun için de genetik birinci planda düşünülmekte. İkincisi de ilk bin gün diye söylenmekte. İlk bin günde şöyle, annenin karnındaki ilk döllenmenin başladığı ve çocuğun doğumdan sonraki ilk iki yaşına kadar geçecek süredeki bir süre. Tabii her şey yolunda gitti, genetik iyi. Annenin gebeliği geçti, doğum iyi oldu, iki yaşına kadar gayet iyi gitti. Sonra ne oldu? İşte ek beslenmeye geçti, çevresel etkenler oldu. Bir sürü patolojik E, olayla karşılaşma riskinin olduğu dönemlere girdi. Orada işte erken ergenlik riski ortaya çıkmakta. Erken ergenlik de şu demek, yani kızlar normalde diyoruz ki ya büyüme çağına, hızlı atlama dönemine, hızlı boy uzama girmesi dönemini sekiz yaşından sonra istiyoruz. Erkeklere diyoruz ki ya hızlı boy uzama dönemine dokuz yaşından sonra girsin. Bu iki yaştan önce eğer bu evre başlarsa biz buna erken ergenlik diyoruz.
Yanlış beslenme, yetersiz protein ve vitamin alımı büyümeyi yavaşlatabiliyor. Uzmanlar özellikle erken çocukluk döneminde dengeli beslenme, düzenli uyku ve fiziksel aktivitenin sağlıklı büyüme için hayati önemde olduğunu belirtiyor.
Genellikle zaten ilk tepki etraftan gelir aileye. Ya senin çocuğun niye böyle kısa kaldı? Sanki hiç boyu uzamamış gibi söylenir. Bunun için hani bu uyarıları dikkate almak lazım. Ya anne babası da kısa zaten dememek gerekir. Ee, veya anne baba çok uzundur. Çocuk onlara göre e, iyi gidiyor görünüyor topluma göre ama anne babanın boyunun ortalaması uzun ama çocuk onlara göre geride geliyor. Hani dikkat etmek lazım. Çocukta boy kısalığı kesinleştiyse mutlaka uzman otör ve görüşlerine alınacak radyologlarla birlikte kemik yaşının değerlendirmesi gerekir.